T C'si burada abi. Var mı bir şey? Kaydı var diyor.
Vallahi bak. Bir fiil yarım saattir kovalıyorum bu arabayı.
Yanındakiler nerede?
Onlar da...
Oğlum senin ehliyetin yoktu. Onlar niye kaçtı?
Ben bilmiyorum abi. Sen bilmiyorsun ha.
Tamam, senin ehliyetin yoktu. Onlar niye kaçtı?
Üfle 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 üfle. Tamam.
Alkol içmiyorum abi.
Alkolü kaptırmışsın ehliyeti. Alkolden.
Evet, kaza yaptım abi.